Ne oldu ne? Lan! Normal kesse öyle bir kesim var ya. Bu nasıl kesim ya? He? Çarpardı biliyor musun?
Şimdi bu dün Gemsaz'da ayağa bağlanmış ve denize atılmış bir köpek bulundu biliyorsun. Haberlerde de görmüşsündür.
Evet, duydum.
Bugün de yine kötü bir haber aldık sizden. Telefon açtınız, bizi çağırdınız, geldik gördük. Bir köpek boğazından kesilmiş.
Evet.
Yani daha doğrusu öldürmeye çalışmışlar gördüğümüz kadarıyla ama becerememişler. Allah'tan becerememişler.
Evet.
Yani biz çok üzüldük gördük. Yani ne diyorsun abi bu konuyla alakalı?
Şimdi burada sahipsiz 25-30 tane köpek var. İçinden bir tanesine herhalde bir kesici aletle buradan vurmuşlar.
Evet.
Böyle açılmış et hayvanın.
Evet.
Bir de burasından vurulmuş. İki tarafından açılmış.
Evet.
Yani burada da sahipsiz köpek çok. Bununla belediye mi ilgileniyor veya buradan yetkililer buna bir müdahale etmesi lazım.
Evet.
Burada hayvanlar sefil oluyor, aç susuz.
Evet abi.
Yani bunun sonu ne olur bilmiyorum.
Yani bu konuyla alakalı devletin ciddi çalışmaları var biliyoruz, takip ediyoruz.
Evet.
Yani bu sonuç olarak hayvan olabilir ama insanlarla aynı şekilde yaşamaklarına sahipler.
Tabii ki, tabii ki.
Yani insanlara nasıl davranılıyorsa hayvanlara da o şekilde davranılması gerektiğini düşünüyoruz biz de bu konuyla alakalı. Yani bu köpeği abi siz buldunuz, bizi aradınız, biz geldik, gördük köpeğin halini.
Evet. Evet.
Abi bunu ilk yardımını siz mi yaptınız, müdahale ettiniz orada?
Burada herhalde gece saatlerinde olmuş.
Evet.
Burada kalan bekçi arkadaşlar tendürtöt falan sürmüşler yarasına falan ama köpeğin gene bu şekil yaralarıyla duruyor.
Evet. Evet.
Buralarda geziyor.
Evet. Hala buralarda diyorsunuz, geziniyor.
Evet evet geziyor.
Evet.
Buralarda geziyor. Biraz sonra belki buralardan çıkar.
Evet. Yani belli ki öldürmek amacıyla vurmuşlar.
Tabii ki tabii ki öldürmek amacıyla vurmuş köpeği.
Yani elinden kaçmış herhalde. Çünkü
Aynen aynen.
Elinden kaçmış.
Ciddi bir ara, ciddi bir şekilde açılmış burası.
Tabii ki kocaman bu kadar hayvanın boynunda açık var.
Evet.
Yani küçük bir vuruk değil.
Evet, geldik gördük. Bayağı fazla da köpek var abi burada.
Çok çok akşam saatlerinde burada daha çok oluyorlar.
Yani az da değil. 20-30 tane. Öyle mi?
Tabii ki. Böyle sürü halinde geziyorlar.
Ee,
Yani bunu kısırlaştırıyorlar mı artık, topluyorlar mı? Bir şey yapılması lazım.
abi bu bir anda çoğaldı galiba burada. Bu kadar fazla köpek yoktu bildiğim kadarıyla.
Evet, bu son zamanlarda biraz daha çoğaldı, fazlalaştı.
Anladım abi. Yani teşekkür ederiz ilk yardım için. Yani hayvana müdahale etmişsiniz.
Yani işte arkadaşlarımız gece saat öyle görünce şey yapmışlar ama bunların toplanması lazım.
Yani
Veya başka bir şey mi yapılması lazım?
tabii illaki yani bunlar için belediyelerin hayvan barınakları var. Bildiğimiz kadarıyla tabii ciddi anlamda bu işe gönül vermiş insanlar da var.
İlla ki yani buradan bizi duyan arkadaşlar gelsin baksınlar. Köpekler de burada.
Evet abi.
Yazık, sefil. Yani sonuçta onlar da can taşıyor.
Evet evet. Yani sonuçta insanların hayatı neyse onların da hayatı. Onların da yaşam hakkı var bizim gibi.
Tabii ki, tabii ki. Tabii.
Yani her insanoğlu gibi. Abi teşekkür ederim.
Tamam kardeşim, tamam. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi